Hasan Bey merhaba.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız?
Geldiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz, onurlandırdınız bizleri. İyiyim efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Müslüm Bey siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çok sağ olun. Şimdi Unipart Kız Öğrenci Apartları'nın genel hizmetlerini konuşacağız. Bunun da bir hikayesi var.
Evet, doğru.
Doğuş hikayesi.
Elbette.
Onu da alacağım sizlerden. Çok kısa önce bir şahıslarımızı ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Hasan Hüseyin Çam kimdir?
Evet.
Sektörde sizin tanışmanız, ticari faaliyetleriniz nasıl başladı?
Bize bu şansı verdiğiniz için evveliyette çok teşekkür ederiz. Ankara'nın Beypazarı ilçesinde 1974 yılında doğdum. İlk orta ve lise eğitimimi yine aynı ilçede okudum. Sonra üniversiteye Ankara'ya geldim. Gazi Üniversitesi İktisat'ta okudum. Bir miktar yurt dışında kaldım. Sonra ticari faaliyetlere başladık ve bugün buradayız.
Evet.
Sizin huzurunuzdayız.
Gayet güzel. Peki bir de Müslüm Bey'i tanıyalım. Daha sonra röportajımıza geçelim.
Ben 1986 Kırıkkale doğumluyum. 2008 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. O yıldan beri de mimarlık sektörünün içerisindeyim.
Evet, gayet güzel. Peki şimdi bir doğuş hikayemiz var. Unipart Kız Öğrenci Apartları'nın sizden alalım o hikayeyi Hasan Bey.
Elbette. Müslüm Bey de mimarımız da bizler de hayatımızın değişik evrelerinde muhtelif eğitimler aldık. Bunlarla beraber yurt dışında da bir müddet kalma imkanımız, eğitim alma imkanımız oldu. Bu çerçevede yurt dışında gördüğümüz o eğitimi alırken konaklama hizmetleri, öğrencilerin yaşam koşulları konusunda çok değişik, evrensel, çok avantajlı konulara vukufiyetimiz oldu, farkındalığımız oldu. Bunu içselleştirdik. Ve gel zaman git zaman ticari hayatımız, işlerimiz, insanlar bunları unutuyor. Biz de unuttuk falan. Fakat Müslüm Bey unutmadı. Unutmadığı anlaşılıyor. Bundan 2 sene kadar önce yatırımcılara, çevresindeki eşine, dostuna bir mimar olarak ya işte hepimiz yurt dışında kaldık arkadaşlar, toplanalım hep beraber. Orada yaşadığımız yurtları unutmayalım. Bu imkanları ülkemize de getirelim. Neden getirmiyoruz? Yani 8 kişilik, 10 kişilik koğuşlarda, yaşam koşulları zor olan alanlarda neden öğrencilerimiz kalıyor? Diye değerlendirmede bulundu. Tabii genelde yatırım kesimi, yatırımcılar ve bu konuda çalışan insanlar, inşaat mühendisleri, müteahhitler genelde yapmış oldukları yatırımları daha kolay alabilecekleri, geri dönüşün daha rahat olabileceği yerleri tercih ederler.
Evet, siz bunu tabii bir ticari faaliyet olarak düşünmediniz.
Ticari bir faaliyet olarak ilk başta öyle düşünmüştüm ben. Bu teklif bana geldiğinde böyle düşünmüştüm. Ve ilk başta da öyle olmadığını sonra Müslüm Bey'den öğrendik.
Ama öyle olmadığını.
Müslüm Bey dedi ki ya ben Kırıkkale'liyim. Bunu kendi memleketime yapmak istiyorum. Hele bir düşün, yani senin kendi ortaokulu, liseyi, devlet okullarında okuduğun dönemi, bunları bir düşün.
Sen o imkanlardayken, imkanların daha, olanakların daha azken, rahatça kalabileceğin bir yer olsaydı, bu koşullarda bunları sağlansaydı memnun olmaz mıydın? Bu herkes için bir hak. Eğitim, uygun koşullarda, avantajlı koşullarda eğitim herkes için bir hak. Bizi bu konuda ikna etti ve yurt dışında bunu gören bir mimar olarak kendi memleketine, Kırıkkale'ye, hem de Kırıkkale Üniversitesi'ne çok yakın bir noktaya böyle bir şeyi kurma noktasında hepimizi, tüm yönetim, şu anda yönetim kurulu olan, yönetim kurulu üyesi olan bütün arkadaşlarımızı ikna etti. Ve hem projesini çizdi, hem elini taşın altına koydu, kendisi ortak oldu
Hı.
Evet.
ve hem de yapmaya muvaffak oldu. Bu sene de kısmetse böyle bir öğrenci ilk adımımızı atmış olacağız ve öğrencilerimizi alacağız.
İlk adımı atmış olduk.
Yerimiz Kırıkkale Üniversitesi B kapısı girişine 200 metre uzaklıkta. Yani biz hedeflediğimiz gibi yani hizmet kalitesi olarak maksimum düzeyde bir hizmet vermeyi hedefledik. Yani fiyat noktasında diğer yurtlarla hemen hemen aynı fiyat ama kalite ve hizmet noktasında maksimum kalite ve maksimum hizmet noktasında bir hedef kurduk kendimize.
Evet.
Dolayısıyla başta bunu bu şekilde hedeflediğimiz için çeşidi artırdık. İşte 1+1, 2+1 ve 1+0 şeklinde modelledik apartlarımızı. Ve öğrencilerimize çeşitli seçenekler sunduk. İşte tek başına kalmak isteyenler için, 1+1'de 2 kişi kalmak isteyenler için, 2+1'de 2 ve 3 kişi kalmak isteyenler için modeller hazırladık. İşte merkezi sistemimiz var, güvenliğimiz var, çamaşırhane hizmetimiz var, revir hizmetimiz var. Yani hizmetler de bu şekilde.
Komplike bir tesis diyebiliriz aslında.
Tabii ki diyebiliriz.
Metrekare olarak nasıl bir alan, kaç katlı bir yapıdan bahsediyoruz?
Bizim apartımız 6 katlı. Çatı arasında özel suite odalarımız var. Onun dışında 1+1, 2+1 çeşit fazla dediğim gibi.
Evet. Kaç katlı bir yapı?
6 katlı bir yapımız.
6 katlı bir yapı.
Evet. Hı hı.
Metrekare olarak da iyi bir alana kurulu herhalde.
100 öğrenci hedefliyoruz. Yani çok da fazla tutmayacağız bu sayıyı.
Tabii.
Maksimum 100 öğrenci alacağız.
Az, öz, böyle derli toplu, böyle kurallara riayet eden bir yapıdan bahsedeceğiz anladığım kadarıyla.
Evet. Tabii ki. Hı hı.
Peki şimdi ebeveynler tabii çocuklarını getirip size emanet edecekler.
Evet. Elbette.
Burada hem güvenlik de önemli.
Elbette. Gönül huzuruyla efendim. Evet.
Hı hı.
Binanın şöyle biraz güvenliğinden bahsedecek olursak nasıl bir çalışma olacak?
Öncelikle 24 saat silahlı güvenlik, eğitimli silahlı güvenlik olarak o hizmetlerin tamamını şu anda zaten şirketler bu hizmetleri veriyorlar.
Evet.
24 saat süreyle bu hizmetleri alacağız. Ayrıca mahrem alanlarda olmamak kaydıyla tabii ki ve öğrenci yurdunun etrafını tam anlamıyla koruyacak şekilde güvenlik kameraları ve 24 saat bu sürekli düzenli izlenecek.
Güvenlik.
Aileler de aynı zamanda verilen internet sitesinden girildiğinde Rahatlıkla cep telefonu
Kendilerine verilen
Tabii online
uygulamalarından kendilerine IP
IP'lerle
izleyebilecekler. Hı hı.
adreslerle yurdumuzu rahatlıkla mahrem olmayan alanlarını, giriş çıkışları rahatlıkla aynı bizler gibi görüp izleyebilecekler efendim.
girişlerde tabii herhalde kartlı bir sistem olacak.
Evet.
Tabii.
Tabii.
Parmak okuma gibi gibi çeşitli seçenekler de olacak.
Elbette. Evet.
Peki. Şimdi sektörle ilgili bir hedef beklentiyi merak ediyorum. Bu bir ilk adım. Göz aldığınız bir proje.
Evet. Hı hı.
Daha sonra neyi planlıyorsunuz büyüme yolunda?
Bizim bu Unipart markasını tüm üniversite illerinde biz uygulamayı hedefliyoruz. Yani öncelik burası. Daha sonra dediğim gibi tüm illere, tüm üniversitelere aynı kalitede, aynı hizmetle tüm her yere açılmak istiyoruz.
Devam etmeyi planlıyorsunuz ama kendiniz mi düşünüyorsunuz bunu, franchise teklifleri açık mısınız?
Evet. Açığız. Yani kendimiz de olabilir. Şu piyasa koşullarına göre tabii neye gerektiriyorsa ona göre
Şartlar neyi gerektiriyorsa.
Yani aynı kaliteyi uygun koşullarda, uygun fiyatlara sunabilecek yatırımcılar olursa,
bakacağız. Hı hı.
Evet.
kar amacı öncelikli değil ama yani gerçekten bu eğitime bizim de bir katkımız olsun diye düşünen, fedakar, evet, sosyal sorumluluk
Bir nevi sosyal sorumluluk projesi gibi bir şeyi alıyorsunuz.
Hı hı.
anlamında gayret gösterenler olursa, neden olmasın?
Evet. Her şeye açığız diyorsunuz.
Evet, bu güzelliklere açığız efendim.
Hı hı.
İnşallah diyelim. Peki ben sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
hedeflerinize ulaşırsınız.
Hı hı.
İyi noktalara taşırız ismimizi, markamızı. Bir de tabii sizinle şimdi tanışacak kişiler olacak. Yeni üyeleriniz olacak.
Elbette.
Orada gelecek kardeşlerimiz, hanımefendilere yönelik bir
Elbette.
Evet.
hitap olacak. Kız adı üzerinde olduğu gibi.
Evet. Kızıyordum.
Bir davet edelim, bir teşekkür edelim.
Evet.
Finalde şöyle önce sizden alalım, buyurun.
Evet. Şimdiden bizi tabii takip ettikleri için, dinledikleri için, sabır gösterdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bunun yanı sıra ailelerinin güvenliğinde, ailelerinin konforunda, kendi evlerinin rahatlığında bir yere kavuşacaklarını şimdiden vaat ediyoruz. Rahatlıkla huzur içinde gelebilirler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Peki bir de Müslüm Bey sizden alalım bir kapanış konuşması.
Ben de aynı şekilde sizi evimize bekliyoruz. Yani aile konforunuzu tekrar size yaşatacağız.
Evet, peki o evinizdeki huzuru, konforu aileniz yanınızdaymış gibi
Evet.
Evet.
yaşatacağınızı taahhüt ediyorsunuz.
Hı hı.
Profesyonel bir hizmetten bahsediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah Unipart Kız Öğrenci Apartları'nın ismini Türkiye'nin farklı bölgelerinde de duyacağız.
Evet.
Hı hı.
Böyle bir hedefiniz de var. Ben sizlere başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeni bir projenizde, yeni bir hizmetinizde
Vakit ayırdınız, onurlandırdınız,
Hı hı.
tekrar çok sağ olun. Buluşmak dileğiyle.
sesimizi duyurdunuz.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.